O cehennem yüksek bir saray büyüklüğünde şerareler, korlar ve kıvılcımlar atar.
Bu ayette cehennemin hem yanar kömür külünün ufak tanecikleri olan korlar hem de kıvılcımlar attığı buyurulmuştur. Saçtığı korlar ve kıvılcımların irilik ve uzanışta saray büyüklüğünde olması, onların büyüklüğünü ve çokluğunu gösterir. Cehennemin bu korları ve kıvılcımları nedir? Güneşin merkezindeki tabakada nükleer reaksiyonlar meydana gelmektedir. Atomların birbiriyle yüksek hızla çarpışması ve gerçek anlamda birleşmesi olan füzyon zamanı oluşan enerjini, foton adı verilen ışık ve ısı parçacıkları güneşin dışına taşıyor. Güneşin ısıtan ışınlarını dünyaya taşıyan da onlardır. Kor halindeki bu gezgin parçacıklar, güneşten gezegenimize ulaşmak için güneşin merkezindeki tabakadan en üst dış tabakasına kadar olan mesafeyi kat etmek mecburiyetindedir. Bu mesafeyi ise parçacıklar iki yüz bin yıl zaman gibi uzun sürede kat edebilmektedirler. Foton, güneş atmosferindeki ince gazlardan yükseldikten sonra bu korların yüz kırk dokuz milyon kilometrelik mesafeyi kat ederek gezegenimize ulaşması sekiz buçuk dakika sürüyor. İşte cehennemin fırlattığı korlara benzer korlar bunlardır. Güneşte çok güçlü ve şiddetli tutuşmalar meydana gelir. Bu tutuşmalar, dünyada patlamış hidrojen bombasından on milyon defa daha güçlü hidrojen bombalarının gücünü salıveriyor. Tutuşmalar çok parlak bölgeler şeklinde görünürler. Isı çok yüksek olduğundan bu bölgeler çok parlak görünürler. Burada ısı on milyon dereceye kadar yükselebilir ve tutuşma saatlerce sürebilir. Patlayışlar zamanı uzaya fırlayan kitle miktarı Everest'in kitlesine beraber olabilir. Saniyede bin iki yüz kilometreye kadar hızla esen güneş rüzgarı, iyonlaştırılmış parçacıklar akınını uzaya yayar.
Cehennemin doğa hadisesi olan kıvılcım fırlatması aynen güneşte de mevcuttur. Güneşte meydana gelen güçlü patlayışlardan sonra kıvılcım akını uzaya yayılır. Bu benzerlik de diğerleri gibi cehennemin bir güneş olduğunu gösterir. Budur. Cehennemin kıvılcım fırlatması buna benzer böyle gerçekleşiyor.
O cehennem saray gibi büyük şerareler atar. O şerarelerin her biri sanki sarı erkek devedir.
Bu ayetlerde cehennemin saray gibi büyük şerarelerini attığı zaman fırlatılan korlar toplusundan sarı renkli, hörgüçlü erkek develerin oluştuğu belirtilmiştir. Bu olayı bizler güneşte gözlemledik ki, bu da cehennemin bir güneş olduğuna işaret etmektedir. Kor, yanar kömür külünün ufak taneleridir. Cehennemin dış tabakası kor halinde olan alevlidir. Ve fırlattığı alevler, yanar kömür külünün ufak taneleri gibi korlardan oluşur. Güneş yüzeyi kor halindeki gaz kitlelerinden oluşur. Güneşte meydana gelen püskürtüler zamanı, güneşin yüzeyinde kor halindeki gaz kitlelerinden oluşan protuberanslar, saniyede yüz ila yedi yüz kilometre hareket hızlarıyla güneşten uzaklaşarak uzaya fırlar. Cehennemin korları olan şerarelerin fırlatılması, güneşin protuberans fırlatmasıdır. Yanar kömür külünün ufak taneleri olan korların harareti söndüğü zaman onlar kararır. Karzı diyor ki, cehennemin etrafında bir sur vardır. Bu surun arkasından çıkan şerareler saray kadar büyük ve zift, katran gibi simsiyahtır. Demek cehennemin şerareleri simsiyah renktedir. Fakat ayette korlardan oluşmuş devenin sarı renkte olduğu belirtiliyor. Ali bin Ebi Talha'nın rivayetine göre İbn Abbas ayetteki cimaletün süfrün kelimesini bakır parçalarıdır şeklinde tefsir etmiştir.
Açıklamalardan belli olduğu üzere cehennemin yükselen korları aynı zamanda hem zift kadar simsiyah hem de bakır gibidir. Sarı renktedir. Bu nasıl olabilir? Güneş yüzeyindeki kor halindeki gaz kitleleri olan protuberanslar, güneş halesinde gözlemlenen aktif türevlerdir. Onlar çok farklı şekil ve boyutlarda olur. Bu daha ziyade güneş yüzeyine dikey yönde bulunan daha uzun ve daha yoğun yerleşen türevlerdir. Bu sebepten protuberanslar güneş diskinin projeksiyonunda eğilmiş lifler şeklinde olur. Lifler, diğer protuberanslara kıyasla soğuk ve koyu görüntüye maliktir. Güneş diskinin projeksiyonunda görülen lifler koyu renkte, siyah görünür. Güneş diskine dikey yönde fırlatılan protuberanslarsa sarı renkte görünür. Demek güneş yüzeyindeki kor halindeki gaz kitlelerinden oluşan türevler karar tuttuğu bölgelere açısına göre hem siyah hem de sarı görünürler. Cehennem korları da hem siyah hem de sarı görünür. Yani bu korlar cehennem diskinin projeksiyonunda görüldüğü zaman lifler olarak zift gibi simsiyah görünürler. Cehennem yüzeyine dikey yerleşen korlarsa sarı renkte görünür. İbn Abbas bu korların erimiş bakır parçaları gibi olduğunu bildirmiştir. Cehennemin erimiş bakır parçaları gibi olan korlar toplusundan oluşmuş şerareleri bunlara benzer. Süddi,
O cehennem saray gibi devasa kıvılcımlar saçar.
ayetinin tefsirinde böyle demiştir. Kıvılcımlar ağaçların kökü gibi çıkar, sonra yükselerek uzanır. Hasan ve Dehhak, saray gibi kelimesine büyük ağaçların kökü gibi şeklinde anlam vermişler. Mücahit ise ağaç ve dağ parçaları gibi demiştir.
Hakikaten öyle kıvılcımlar saçar ki, büyüklükte sanki her biri yüksek bir bina gibidir. Veya büyük hurma ağacının gövdesidir. O kıvılcımlar sanki sarı renkte develerdir.
Tefsirlerden anlaşıldığı üzere cehennem şerarelerinin görünüşü ağaçlar, dağlar ve ağaçların kökü gibidir. Güneş yüzeyinde kor halindeki gaz kitleleri olan protuberanslar, güneş atmosferinde gözlemlenen aktif türevlerdir. Onlar çok farklı şekil ve boyutlarda olur. Protuberansların aşağı kısımları kromosferlerle birleşir, yukarı kısmı ise güneş halesinde on binlerle kilometre mesafeye kadar uzanarak sanki dağları, ağaçları, şadırvanları hatırlatır. Bu resimde güneşten yükselmiş dağa benzer liflerden birini görüyorsunuz. Bu dağın eni yaklaşık yirmi yer gezegeni çapındadır. Cehennemin ağaç ve dağ gibi olan, ağaçların kökü gibi çıkan şerareleri bunlara benzer şerarelerdir. Mürselat suresinin otuz üçüncü ayetinde böyle meal verenler de vardır. Ahmet Hulusi,
Sanki o kıvılcımlar sarı dev halatlar gibidir.
Muhammed Esed,
Kızgın dev halatlar gibi.
Süleyman Ateş,
Saçtığı kıvılcım sanki sarı bir halattır.
Yaşar Nuri Öztürk.
O kıvılcım sanki sarımtırak bir halattır. Bakırdan bir ip gibidir.
Ayetin meallerinden anlaşıldığı üzere cehennemin şerareleri dev halatlar, ipler gibidir. İbn Abbas demiştir: Cehennemin şerareleri gemilerin halatları gibi birbirine sarılır ve erkeklerin kullandığı kamçılara çevrilir.
İbn Abbas'ın dediği budur. altı sekiz Ağustos iki bin on iki yılında iki günlük zaman aralığında güneşin lifleri birbirine sarılarak uzunluğu beş yüz bin mile eşit olan çok uzun, güneş kamçısı adlandırılan bu kamçı lifini oluşturmuştur. Mücahit de onlar köprü halatlarıdır demiştir. Demek bu şerareler birbirine sarılmış halatlar gibidir veya gemi ve köprü halatları gibi birbirine sarılıp bağlanmış halatlar gibidir. Güneş protuberansları manyetik plazma türevleridir. Bazılarının uzunluğu yüz binlerle kilometreye, eni ise on binlerle kilometreye eşdeğer olur. Güneşin manyetik alanının basıncı altında, güneş plazmasının beklenmedik halde sıkılması sonucunda güneş patlamaları meydana gelir ve bu sebepten protuberanslar saniyede yedi yüz kilometreye kadar yükselebilen hızla güneşten fırlar. Sonuçta da çok uzun plazma bağı oluşur. Bu manyetik plazmalı bağlar, yapıca halatı hatırlatan birleşik burulmalardır. Manyetik alanlar bazen güneş atmosferindeki plazmayı burarak akı halatı adlanan görkemli spiral şekillerine salır. Bu protuberans, akı halatı flux rope adını taşır. Akı halatı adlandırılan bu plazma protuberansları haftalarca hatta aylarca mevcut olabilir. C M E, koronal kütle atımının manyetik görünüşü akı halatıdır. Ve bu akı halatı, koyu koronal boşluğun bütün hacmini dolduran bükülmüş alan iplerinden oluşuyor.
Akı halatı manyetik alanda haftalar ve hatta aylarca stabil dengede olabilir. Ama aniden onlar istikrarını kaybeder ve yüksek hızla patlak verirler ve sonuçta uzaya fırlatılan devasa akı halatı şerareleri oluşuyor. Güneşte meydana gelen patlamalardan sonra güneşte kamçıya benzer manyetik ilmikler oluşur ve plazma pıhtıları bu ilmiklerle yukarı ve aşağı hareket ederek onları kaplar. Sonuçta güneş yüzeyinde ilmiklerden ve güneş plazmasından oluşmuş protuberanslar meydana gelir. İlmiklerse halattaki ipler gibi birbirine örülmüş, ince ve küçük ilmiklerden ibaret olur. Cehennemde birbirine sarılan halatların oluşturduğu gemi veya köprü halatları gibi olan şerareler de güneşin akı halatı adlanan bu ve buna benzer türevleri olan diğer protuberanslar ve liflerdir. İbn Abbas'ın söylediği, halatların birbirine sarılıp kamçılara dönüşmüş gibi görünen şerareleri de güneşin kamçılara benzer olan bu lifleridir. Bu türevler, halattaki ipler gibi birbirine örülmüş, ayrı ayrı ince ve küçük ilmelerden ve güneş plazmasından oluşur.
Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da. Malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O alevli bir ateşte yanacak. Karısı da odun hamalı olacak. Boynunda liflerden örülmüş bir halat olduğu halde.
Cehennemde olacak Ebu Leheb'in zevcesinin boynunda liflerden örülmüş halat olacaktır. Yani güneşin manyetik alanının ilmeklerinden örülmüş bu halat lifine benzer cehennem liflerinden örülmüş bir halat, Ebu Leheb'in zevcesinin boynunda olacaktır.
O şerare sanki sarımtırak bir halattır. Bakırdan bir ip gibidir.
Cehennemin bakırdan bir ip gibi olan sarı halat şerareleri, bunlara benzer halat şerareleridir.